M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli meclis açılışında DEM Parti milletvekillerine gitti, onlarla tokalaştı. Bu husus gündemci, gündemde çokça konuşuldu tokalaşması. Şunu söylüyor Sayın Bahçeli: uzattığım el Türkiye Partisi olun teklifi ve bizim kardeşliğimizin, barışın bir mesajıdır ifadesini kullanıyor. Bu çok çarpıcı ve ekliyor. Biz öyle düzenden, dümenden de el uzatmayız. Bu da çok çarpıcı. Yani bu bir aslında normalleşme adımı olarak mı değerlendirilir? Yoksa artık yumuşama mı denir buna bilmiyorum. Fakat bir zeytin dalı uzatmanın karşılığı anlamına geliyor. Bunun dışında kapalı oturumdaki gündem, yani İsrail'in saldırılarına da sözü getirdi. Hedef Şam ya da Bağdat değil, direkt Türkiye, İstanbul, Ankara dedi. Bugün gizli gündem Türk vatanıdır diyerek siyasi partilere bir kez daha milli birlik çağrısı yaptı.
Siyasette hiç kimseyle, hiçbir partiyle kategorik olarak alıp veremeyeceğimiz, konuşup çözemeyeceğimiz bir şey yoktur.
Türkiye Büyük Millet Meclisi yeni yasama yılını ılımlı atmosferle karşıladı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, genel kuruldaki bir Ekim özel oturumunda DEM Parti sıralarına gitti, milletvekilleriyle tokalaştı. Aynı akşam resepsiyonda dünyada barış isterken kendi ülkemizde barışı sağlamak lazım diyen Bahçeli, bir hafta sonra da duruşunun net olduğu mesajını verdi.
Uzattığım el, milli birlik ve kardeşliğimizin mesajıdır. Gelin Türkiye Partisi olun, gelin teröre cephe alın, gelin bin yıllık kardeşliğimizde kenetlenin temenni ve teklifidir. DEM'e evvela düşen sorumluluk, uzanan bu samimi elin kıymet hükmünü anlaması, dahası Türkiye Partisi olması yönünde bir eşik olarak algılayıp değerlendirmesidir.
Partisinin grup toplantısında kürsüdeydi M H P lideri. İsrail'in Orta Doğu'yu savaşa sürükleyen tehlikeli saldırılarına karşı bir kez daha milli birlik vurgusu yaptı.
Ocağımızı söndürmek isteyenlerin en çok istediği birbirine düşmüş, birbirinden uzaklaşmış, cephelere ayrılmış bir devlet, bir millet yapısıdır. Meclisimizin milletimize güven, hasımlarımıza korku verecek bir atmosferde çalışması özellikle böyle bir dönemde elzemdir.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir Ekim'de yaptığı konuşmada dile getirdiği asıl hedef Türkiye sözlerine atıf yaptı Bahçeli. İsrail'e acilen müdahalede bulunması için Birleşmiş Milletler'e seslendi.
Bugün mesele Beyrut değil, Ankara'dır. Bugün hedef Şam, Tahran, Sana veya Bağdat değil, İstanbul'dur. Bugün gizli ve gizli gündem Türk vatanıdır. Cinayet makinesi ve soykırım suçlusu İsrail'i durdurmak için acilen kuvvet kullanmak gerekmektedir.